Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülcan. Duyuru yapacağım. Şöyle bir duyuru olacak bu. Yeni bir kanal açtım. Bu kanalımda Gülcan Tanrıkulu iki diye geçiyor. Şuraya bir linkini bırakacağım. Burada da böyle vloglar, market alışverişleri tarzı e, videolar paylaşacağım. Sağlıklı beslenme üzerine tarifler. Bu tarz videolar paylaşacağım da bir kanal olacak. Bu kanala da uğrayıp abone olursanız çok sevinirim. Böyle bir hatırlatmamı yaptıktan sonra da kitabımıza geçebiliriz. Bugün karşınıza kitap yorumu ile geliyorum. Bu kitabımda Jack London'ın Kızıl Veba adlı eseri. Bir dede var ve torunlarına da Kızıl Veba'dan bahsetmeye başlıyor. Bu hastalıktan sağ kalmış birisi ve belirli bir yaşına gelmesine rağmen e, bu şekilde hayatını sürdürüyor. Bu veba bütün ülkeye yayılan, insanlarda görülme şekli ise yüzünüzün bir anda kızarmasıydı. Bu belirtiyi görünce hemen hasta olduğunuzu anlıyordunuz. Bizim karakterimiz ise Profesör Smith'ti. Profesör Smith İngiliz edebiyatı profesörüydü ve bir gün dersliğinde ders verirken bir öğrencisinin hasta olduğunu görüyor. Yüzünün bir anda kızardığını fark ediyor ve o kişinin de on beş dakika içerisinde hayatını kaybettiğini görüyor. İlk tanışması bu virüsle bu şekildeydi. Bu virüs için zaten bütün uzmanlar uğraşıyorlar ne yapabiliriz diye, ama dünyaya yayılmaya başlayan bu virüs insanları patır patır öldürmeye başlıyor. Artık insanlar yerlerden ceset toplayamaz hale geliyor. İlk önce yüzünüzde bir kızarıklık oluyor. Kıpkırmızı oluyorsunuz. Sonrasında bacaklarınızda bir uyuşma geliyor. Bu uyuşma yukarı doğru çıktıkça kalbe geldiği takdirde kalbinizi durduruyor ve on beş dakika boyunca acı içinde kıvrandıktan sonra ölüyorsunuz. Böyle çok kısa bir sürede on beş dakikada öldüren bir virüsten bahsediyoruz. Kızıl veba. Bütün vücudunuzu kızıla boyuyor daha sonrasında tabii. Profesör Smith ilk defa bunu gördüğünde evine gidiyor. Herkes bir koşuşturma içerisindedir. Evlerine dağılmışlardır. Bu virüs bir anda sizin vücudunuza bulaştığı için artık insanlar kendini o zamanlarda karantina altına alıyorlardı. Ve Smith de o şekilde yaptı. Ailesi yanına gelecekti. Erkek kardeşi ve kız kardeşi yanına gelecekti ama onlar aralarında bir konuşma yaptılar ve dört gün boyunca belki virüsü kapma nedenin olabilir. Belki virüsü kapmış olabilirsin. Vücudunda e, bu virüs duruyor olabilir. Bir dört gün bekleyelim demişlerdi ama halbuki bu Smith'in erkek kardeşi virüsü kapmıştı ve o da oracıkta vefat etmişti. Yani ölmesi yine on beş dakika sürmüştü. Bu virüsü hiçbir doktorlar e, aşısını bulamıyorlar. E, bu virüsle ilgili nasıl öldürebiliriz diye test yapmaya çalıştıkları takdirde bile gönüllü olan kişiler virüsü kapıyorlar ve ölüyorlardı. Bu gönüllülük devam ediyordu ama o kişiler de ölüyordu. Hiç kimse çare bulamıyordu ve bu şekilde de insanlar patır patır yerlere düşüp ölmeye başlıyordu. Hal böyle olunca da insanlar Bir kaos ortamı yaratıyordu. Ee, bazı kişiler artık silahlanıp bazı yerleri yağmalıyor. Yağmaladıkları ürünleri kaçırırken bazı kişileri de öldürmeye başlıyorlardı. Bu virüsten sağ kalan Smith ve bazı kişiler toparlanıp bir yere gidiyorlardı. Orada kalmaya devam ediyorlardı. İhtiyaçlarını gideriyorlardı ve bu şekilde orada kalıyordu sağ kalanlar. E, sonrasında tabii onların arasında da virüsü e, bir şekilde kapan kişiler oluyordu. Kaptıktan sonra da zaten onlar da patır patır ölmeye başlıyordu ve bu karakterimiz yine tek başına kalıyordu. Karakterimiz yine bir yere gitti. Orada bir kabile vardı. Bu kabilenin içerisinde ise bazı kaba saba bir insan o kabileyi yönetiyordu. Hatta daha önceden çok iyi bir hayatı olan, yani iyi bir yerde olan bir kadınla evlenen bir şoför vardı. Bu kadınla evlenmişti ve ona çok kötü bir şekilde zorbalık yapıyordu ve bu şekilde de onunla evliydi. Yani bu kabileler kendi aralarında çocuklarını evlendiriyorlar ve nesli tükenmemesi için insanların bu şekilde kendi çocuklarını başka birileriyle evlendiriyorlardı. E, çocuğu on iki yıl sonra gidiyordu, başka birisiyle evleniyordu. Çocuğu oluyordu, o başka birisiyle evleniyordu. Bu şekilde nesillerini arttırmaya çalışıyorlardı. Böyle bir süreç işliyordu. Bunu konu edinen bir kitaptı. Bunu da baş karakterimiz Smith anlatıyordu. İş Bankası Kültür Yayınları'ndan bu kitabı alıp okuyabilirsiniz. Ben şimdilik Can Yayınları kısa klasiklerden almıştım. Yani kısaltılmış bir metni vardı. Oradan okuduğum kadarıyla bunlardan bahsedebiliyorum sizlere. Gayet güzel, iyi bir eserdi. O yüzden mutlaka alıp okumanızı tavsiye ederim. Evet, kitap yorumum da bu kadardı. Umarım videomu sevmişsinizdir ve yararlı bulmuşsunuzdur. Aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her zaman kitapla kalın.